Sene bugünün yarınları, karanlıktı dünyanın açılıp kapanan çağları. Her çağ yüzlerce savaşla, her yeni dönem milyonlarca hayat kaybıyla başlıyordu. Karanlıktı her çağ. Sevgili öğretmenlerim, sayın misafirlerimiz ve sevgili arkadaşlarım. Dünya İnsan Hakları Günü ile ilgili hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz. Sizler için arkadaşlarımızla beraber bir şeyler hazırlamaya çalıştık. İlk olarak günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapması için arkadaşım Berra Helvacı'yı davet ediyorum.
Sevgili misafirler, öğretmenlerim ve arkadaşlarım, Dünya İnsan Hakları Günü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nca kabulünün yıl dönümü olan bugün, yüzyıllar boyunca süren bir mücadelenin sonucunda insanların doğuştan ve eşit bir biçimde sahip oldukları hakları ifade eden uluslararası bir belgenin kabul edilişini kutlandığı insanlık tarihinin önemli bir kilometre taşıdır. İnsan, sahip olduğu sıfat ve nitelikler itibariyle müstesna bir konuma sahiptir. Bu müstesna konum, insanların bazı temel haklara sahip olması ve korunması gereksinimini de beraberinde getirmektedir. Her insan, insan haklarının özü olan insan onuruna sahip olarak doğmaktadır. İnsan onurunun yaşamın her kademesinde her türlü saldırıdan korunması gereksinimi insan hakları olgusunun da ortaya çıkmasını sağlamıştır. İnsan hakları evrensel bildirgesi, herkesin ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasal ya da başka türden kanaat, ulus ya da toplumsal köken, mülkiyet, doğuş veya başka türden statü gibi herhangi bir ayrım gözetilmeksizin bildirgede belirtilen bütün hak ve özgürlüklere sahip olduğunu ifade etmektedir. Bu düzenleme ile insan haklarının güvence altına alınması, geliştirilmesi, bu konuda tüm dünyada insanların bilgilendirilmesi ve insan hakları bilincinin yaygınlaştırılması açısından anlam ve öneminin dünya kamuoyunca paylaşılması amacıyla 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü vesilesiyle evrensel bildirgede de açıkça ifade edildiği üzere insanlık ailesinin bütün üyelerinde bulunan onurun ve onurun eşit ve vazgeçilmez haklarının tanınmasının dünyada özgürlük, adalet ve barışın temeli olduğunu hatırlatıyor. Dünyayı yöneten insanlardan insan haklarını en iyi biçimde icra ettiği ve İnsan hakları ihlallerinin son bulduğu bir dünya temin ediyoruz. Dünya İnsan Hakları Günü kutlu olsun.
Güneş tebessümle doğsa da zorbaların içi karanlıktır. Yürekler sevgiyi öremiyordu dünyaya. Parlak görünse de akşamları sabahları. Nefsimiz dünyaya hükmetmeyi istedikçe viran olacak doğmamışlara yedi kıta toprakları. Sırada Zeynep Baş arkadaşımın okuyacağı şiir var. Arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Doğduğumda siyahtım, büyürken siyahtım, güneşe çıktığımda siyahtım, korkunca siyahtım, hastayken siyahtım, öldüğümde hala siyahım. Ve sen beyaz çocuk, doğduğunda pembesin, büyürken beyazsın, güneşe çıktığında kırmızı, üşüdüğünde mor, korktuğunda sarı, hastayken yeşil, öldüğünde de grisin. Sen şimdi bana renkli mi diyorsun? Sadece rengimden dolayı farklı dünyalardanız mı sanıyorsun?
Her doğan çocuk güneşle merhaba dese de dünyaya, doğduğu toprakların uzaklarında, yakınlarında bombalanan bir şehrin feryatlarıyla doğacak. Parlak gözükse de yarınlar. Sırada Mahir Bir arkadaşımın okuyacağı Oyuncakçı Amca adlı şiiri var. Arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Oyuncakçı amca, oyuncakçı amca, ne çok oyuncakların var. Top, tank, tüfek, tabanca. Gövdem titriyor onlara bakınca. Ne olursun oyuncakçı amca, bundan böyle bizlere oyuncak tüfekler yerine ak yelkenli bir gemi, bir de süslü bebekler getir. Unutma. Emi? Sonra oyuncakçı amca, senden aldığım tüfekleri bozarak onlardan kuş yaptım. Bana kızmadın değil mi?
Kin egemen oldukça zihinlerimize daha nice çağlar açılıp kapanacak. Milyonlarca insan kaybıyla ve yürekler sevgiyi öremedikçe nefret korunan nice topraklar ıslanacak. Savaş çocuklarının gözyaşlarıyla. Sırada sınıf arkadaşlarımın hazırladığı drama gösterisi var. İzleyelim.
Ben ne diyeyim? Benim adım Zeynep, 8 yaşındayım. Benden başka 9 kardeşim var. Bütün kardeşlerime ben bakarım. Anam çocuk doğurur, ekmek yapar, davarlara bakar, çamaşırları yıkarım. Okumam yazmam yoktur. Çocuk dediğin başka ne yapar ki?
Ben Mazlum, arkadaşlarım öyle. 10 yaşımdan beri sokaklarda yaşarım. Anam yoktur, babam hep beni döverdi. Ben de dayanamadım, evden kaçtım. O gün bugündür sokaklarda benim. Parklarda, köprü altlarında yaşarım. Kış hiç gelmemesini isterim.
Ben daha çocuk yaşta evlendirilmeye zorlandım. Hep şiddet gördüm. Toplumdan dışlandım. Başkalarının da aynı acıları yaşamasını istemiyorum. Benim de hayallerim vardı. Okuyup hayallerime kavuşmak istiyorum.
Ben bir savaş çocuğuyum. Dünyanın herhangi bir yerinde acının gönülsüz hamalıyım. İlk kurşun beni vurur her zaman ve ilk kopan ayak benim olur. Bir serseri mayınla ölüm oyun arkadaşımdır benim. Açlık kol koladır benimle. Ben bir savaş çocuğuyum. Dünyanın herhangi bir yerinde. Bu savaşlar neyin kavgasıdır? Ne bitmeyen hırstır, öfkedir. Çocuklar savaşı anlamıyor, ölümü anlamıyor. Anlamıyoruz. Barış için yaşamak istiyoruz.
Boyayalım abiler, boyayalım. Boyayalım ablalar, boyayalım. Sabahın köründe işe giderim. Küçüğüm, nasıl dayanırım? Zifirinde gecenin eve dönerim. Ağlar düşün içinde oynarım. Benim oynayan boya sandığım ve fırçam oldu. Ben daha iyi şartlarda olmalıyım.
Sabahın erken saatlerinde en az bir dakikalık zaman içinde kendimi sayarak atlarım bir arabanın üstüne, siler parlatırım camlarını. 3 kuruş para için. Ben oyun oynamak istiyorum.
Revşen, duydun mu? Kadınların hakları varmış.
Duydum duydum da yedi çocuk üç de var, çim çubuk beni bekler. Bizim adam
İhtiyar, şimdi gel de söyle, haklarımı kim arar? Mendillerim var, mendillerim var, almak istemez misiniz? Yaşım 9 benim, kapkaradır günlerim. Kalem, defter isterken iş tuttu ellerim. Ve her gün imrenerek yanlarından geçtiğim kor kor dökülür gözlerimden avuçlarıma, bana yasak okullarım. Ben eğitim hakkından yoksun kalmış bir kız çocuğuyum. Hep soğuk havalarda satarım mendillerimi. Soğuk içime işler, ben gene de devam ederim satmaya. Ben hasta olmam, insanlar hasta olmasın diye eşit bir yaşam hakkı istiyorum. Ben de okumak, oynamak istiyorum. Bugün okulda olanları heyecanla anne ve babama anlatmak istiyorum. Annem mutfakta yemek yapıyor, babam ise akşam haberlerini seyrediyor. İlgi görmek istiyorum, ilgi görmek istiyorum.
Annemi, babamı hiç tanımadım. Kocaman bir yuva bizim için yetimhane. Ama sığmıyor yalnızlığım bu koca boşluğa. Sevgi istiyorum.
Ne olur sadaka, ne olur. Çok acım. Ekmek parası.
Çalışsam bu kadar zor olmaz. Bu kadar kırılmaz kalbim. Zor el açıyorum, para dileniyorum. Belki bana acıyorlar, belki de bana kızıyorlar ama ben istemiyorum bunu yapmak. Başkalarının beni kullanmasını istemiyorum. Ben hayallerimi yaşamak istiyorum. Tartalım abi, tartalım. Tartalım ablalar. Tartalım abi. Tartalım. Tartılın. Kilonuzu bilirseniz para almam. Adam kilosunu bilse neden tartılsın ki? Umut dünyası işte. Ben de işimi bir umuda bağladım. Ben de güzel şeyler umut ediyorum.
Nazmiye kızım, duydun mu? Kadınların hakları varmış. Duydum amcam, duydum da bak açıldı okullar. Aynı tas, aynı hamam, bak boş bekliyor sıra. Şimdi geldi sen söyle aklına çıkmaz.
Çocuk işçiyim ben. Yemyeyle çalışan, açlığa yokluğa, sefalet ile alışan. Çocuk işçiyim ben. Gören çatan, kalem tutmam gerekirken balon
Satan. Hayallerim ucuzdur benim. Ütopya falan yok. Çikolata şeker değil derdim. Bir gün açım, bir gün tok. Yağ şimdi üstüm başım. Henüz daha 9 benim yaşım. Güneşli bir günüm olmaz benim. Duru bir çorbadır benim aşım. İşte ben çocuk bir işçiyim. 9 yaşında bir emekçiyim. Balonlarım var, balonlarım var. Güzel balonlarım var. Çocuklar için eğlenceli balonlarım var. Oysa ben de çocuğum. Sizin için eğlence, benim için az da olsa harçlığım. Ben de balonlar gibi özgür olup uçmak istiyorum.
Simitçi, simitçi, simitçi. Taze simit, gevrek simit. Oh ne kadar mis gibi koktu. Tıka basa yemek istiyorum. Çok açım ama yiyemem. Bunun parasını aileme teslim edeceğim. Ben okuyup hayallerime kavuşmak istiyorum.
Ressam olmak en büyük hayalim. Boya kokuların içinde yaşamak istiyorum. Ben de fırçam konuşsun, o anlatsın istiyorum. Bir elimle yeter bana, engelleri aşmak istiyorum. Eşyaları çalmak, onlara zarar vermek. Ben bu işe küçük yaşta başladım. Bilerek ama istemeyerek. Ben okuyup hayallerime kavuşmak istiyorum.
Bana engelli diyorlar. Görmüyormuşum hiçbir şeyi. Beyaz asam ile sandalyeyle yürürken yolda. Duyuyorum nasıl da gülüyorlar bana. Bana engelli diyorlar. Duymuyormuşum hiç kimseyi. Ne olur birkaç defa tekrarlasana aynı cümleyi. Duyamıyorum ama görüyorum bana sıkıntıyla bakan gözlerini. Bana engelli diyorlar. Düşünemiyormuşum herkes gibi. Ama bilmiyorlar ki annemin her damla gözyaşımın içime işlediğini. Bana engelli diyorlar. Yürüyemiyormuşum insan gibi.
Sevgili arkadaşlar, bizler sizin sesiniz olduk. Sesimiz kocaman bir çığlık olacak. Bütün dünyaya yayılacak. Hadi el ele.
Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Sırada Ömer Efecan Oruç arkadaşımızın okuyacağı şiir var. Efecan'ı dinliyoruz.
Ben de eşit yurttaşım, seyahat ve dolaşım, malım, mülküm ve aşım, insanım, haklarım var. Bireyim, oy veririm, seçer seçilirim, doğru yanlış bilirim, insanım, haklarım var. Çalış alın teriyle, kadın erkek birlikte, sendikayla dernekle, insanım, haklarım var. Sağlık ve eğitimin, kültür, sanat ve bilim sunmalıdır devletin, insanım, haklarım var. Bilmezsen haklarını, unut yarınlarını, sahip çık, korkma, haykır, insanım, haklarım var.
Sevgi varken nefret niye? Barış varken savaş niye? Kardeşlik varken didişmek niye? Dostluk varken düşmanlık niye? Hoşgörü varken bağnazlık niye? Özgürlük varken tutsaklık niye? Adalet varken haksızlık niye? Sırada Direvşan Efe arkadaşımın okuyacağı şiir var. Arkadaşımı sahneye davet ediyorum.
Özgürüm, onurum var, aklım var, vicdanım var. Doğduğum andan beri insanım, haklarım var. Irkım, rengim doğuştan, dilim değilim en baştan. Saygı duyarım her an, insanım, haklarım var. Bağımsız ülkemde, kul değilim köle de. Barış için her yerde insanım, haklarım var. Yasalarda eşitim, 18'de reşitim. Kanunlarla korunan insanım, haklarım var. Evim alem özel, düşünceme sürme el. Baskıyla verme zarar, insanım, haklarım var.
Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Programımız burada sona ermiştir. Siz değerli misafirlerimize ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.